Çıraklık, gençlik, çocuklar ve dijital konular sözcüsüyüm ve ona dair de işimizi yapıyoruz. Ve e, bu işin, e, milletvekili işim e, yaparken de bizim de milletvekili olaraktan bildiğiniz gibi bir e, hakkımız var. Hükümete soru sorup ve araştırma hakkımız var. Bu hakkı da kullandık. Kullandığımızda da bir çok ilginç, bir de üzüntücü bir şey öğrendik. Viyana'da çıraklık bölgesi çok kötü. Öbür illerde çok iyi, Viyana'da maalesef kötü. Şimdi Almanca konuşan arkadaşlarımız var diyerekten de bir Almanca da söyleyelim. Also kurz auch auf Deutsch, damit diejenigen, die äh, Deutsch sprechen, auch mich verstehen. Äh, ich bin Ömer Öztaş, ich bin dreiundzwanzig Jahre alt, ich bin äh, jüngster Gemeinderat und Landtagsabgeordneter in Wien für die Grünen und ich bin äh, Sprecher für Kinder, Jugend, Lehrlinge und Digitalisierung seit fast drei, na, drei Jahren, fast vier Jahren für die Wiener Grünen. Und wir haben im Zuge unserer Lehrlingsaktion jetzt vieles herausgefunden, im, im Zuge von Anfragen, die wir als Gemeinderat an die Stadtregierung gestellt haben. Und äh, eine traurige Sache, die wir dabei herausgefunden haben, ist, dass der Lehrstellenmarkt in Wien sehr schlecht aussieht. Und diesbezüglich haben wir ein Projekt gestartet, die Lehrlingsaktion, und würden gern eben von Verein zu Verein gehen und die Leute darüber informieren. Evet, kısaca bir konuya girelim. Ganz allgemein, Avusturya'da iki yüz on iki tane gewerbliche Lehrberufe var, die man erlernen kann. Çırak eğitimi alabilirsiniz bu konularda. Ve Viyana'da yirmi beş tane Berufsschule var, ondan iki tanesi privat olanlar.
Belediyesi'nden gerekse e, Arbeitsmarktservice'ten almış olduğu bilgiler. Yani bunlar resmi bilgiler. Görüldüğü gibi çıraklık konusunda bir sorun var. Yani bunu gerçekten insanlar yaşıyor. Bir taraftan yedi yüz tane e, firma çıraklık eğitimi için e, teklif verirken diğer taraftan üç bin üzerinde e, çıraklık yeri arayanlar var. Bunlar bir sene için. Bir de şöyle düşünelim. Diğer senelerden e, devam eden gelen şey var, e, açık var. Yani bir tek bu seneyle olacak olsa deriz ki tamam bunu halledelim. Ama her sene bu şekilde geldiği için sürekli olarak çıraklık yeri arayan, meslek edinmek için çaba içine giren gençlerin sayısı artıyor. Şimdi burada iki tane şey düşünmek lazım. Bir, okullardaki verilen e, bilgilerin e, toplamı. İkincisi, ailenin ve geleceğin, e, gen-, e, gencin alabileceği bilgilerin toplamı. Normalinde okullarda e, Beruf koçlar e, dokuzuncu sınıfa gelmiş çocukların bu durumda e, karşılaştıklarında bilgi vermeleri gerekiyor. Yani meslek nerede aranır, ne zaman
Ja, schönen Sonntagvormittag. Ich freue mich sehr, dass ich heute hier sein darf. Leider nur auf Deutsch, weil ich leider nicht Türkisch kann, aber ähm, ja, ich hoffe, es passt für alle. Ähm, ich möchte die Gelegenheit nutzen, tatsächlich darauf hinzuweisen, es sind vom zehnten bis dreiundzwanzigsten April Arbeiterkammerwahlen äh, und das ist ganz was Wesentliches für alle Beschäftigten.
Die Arbeiterkammer hat zwar gute Vertrauenswerte, das geht an die hundert Prozent, das heißt, die Beschäftigten vertrauen der Arbeiterkammer, dass sie gute Arbeit leistet. Allerdings gehen sehr wenige zur Wahl. Warum, wieso, weshalb ist das so? Weil viele nicht wissen, dass sie tatsächlich in der Arbeiterkammer auch mitbestimmen können. Das heißt, es gibt die Möglichkeit, tatsächlich bei der Arbeiterkammer sich zu beteiligen. Ähm, und das sollte man tatsächlich nutzen. Warum, wieso? Es gibt immer wieder Angriffe tatsächlich gegen die Arbeiterkammer. Es gibt immer wieder Parteien, die auch der Meinung sind, die Beschäftigten brauchen keine gesetzliche Vertretung. Das ist aber was ganz was Wesentliches, weil auch wenn es die Gewerkschaften gibt und den Ö G B gibt, die haben immer nur freiwillige Mitgliedschaften. Das heißt, sie können diese Stärke, die die Arbeiterkammer hat, weil sie einfach eine gesetzliche Mitgliedschaft haben, nie aufbauen. Nie. Und die Gewerkschaften sind aber auf die Arbeiterkammer angewiesen, weil die Arbeiterkammer macht ganz viele Studien, ähm, Umfragen, Grundlagenarbeit, die die Gewerkschaften nie alleine stemmen könnten. Ja? Das heißt, bitte ganz, ganz wichtig, in nächster Zeit aufpassen. Tatsächlich, es kommt irgendwann einmal Post von der Arbeiterkammer. Nichts wegschmeißen, es ist im Moment nicht irgendeine Werbung, sondern tatsächlich sind das Infos, wie man sein Wahlrecht tatsächlich, ähm, auch in Gebrauch nehmen kann. Und unsere Fraktion tatsächlich ist auch dafür verantwortlich, dass, ähm, tatsächlich auch Migrantinnen die Möglichkeit haben, auch sich aufstellen zu lassen. Das waren die Vorarlberger Kolleginnen, die das vor, ich glaub, zwanzig Jahren, Sadetin, genau, vor zwanzig Jahren erstritten haben vor Gericht, dass auch tatsächlich, ähm, Kolleginnen ohne österreichische Staatsbürgerschaft auch Kandidatinnen bei den Arbeiterkammerwahlen sein können. Wir als gemeinsam A U G U G haben sechs Schwerpunkte. Das ist einerseits Demokratie, Frauen, Diversität, Verteilungsgerechtigkeit, Grundversorgung und Klima. Das sind unsere Schwerpunkte, auf die wir uns stützen. Besonders Demokratie und vor allen Dingen Demokratie in den Betrieben, nämlich dort, wo die Beschäftigten sie brauchen, ist uns ein ganz wichtiges Anliegen. Ja, ich will es ganz kurz halten, nähere Infos tatsächlich für alle, die sich für unsere, ich, ich habe sie auch schon verteilt und du wirst dann sicher auch noch was sagen, ähm, für unser Wahlprogramm interessieren. Man findet nähere Infos tatsächlich auf a k wahl zweitausendvierundzwanzig punkt a t. Das ist, auch wenn der jetzt nicht gemeinsam A U G U G vorkommt, unsere A K-Wahlseite, wo alle unsere Schwerpunkte, alle unsere Inhalte auch drauf sind, um sich zu informieren. Und ansonsten auch unter A U G U G alles findbar. Genau, und ich würde jetzt gerne Möglichkeit hier zu sein. Danke.
İş başvurularında doğru cevap alamamakla ya da olumlu cevap alamamakla geliyor. İş yerlerindeki yabancı çalışanların sayılarıyla ilgili iyileştirmeler üzerine çalışmalar yapmak veya eğer işverenin seçimiyle ilgili değilse bu, bizim insanımızın yetiştirilmesiyle alakalıysa da yine gerekli eğitimlerin devlet desteğiyle bu insanlara ulaştırmasıyla alakalı çalışmaları içeren bir başlık.
İkinci başlığımızda temel gelir desteği var. Temel gelir desteğinin içeriği de buradaki asgari ücretin daha reel bir noktaya getirilmesi ve çeşitli sebeplerle asgari ücret alamayan insanları aldıkları maaşın e, asgari ücret seviyesine e, çıkarılması. Üçüncü bir nokta iş yerinde demokrasi. E, iş yerini aslında hepimiz oluşturuyoruz ve iş yerinin kazançlarını hepimiz el birliğiyle sağlıyoruz ama iş yerine bir yönetici atanacağı zaman bize sorulmuyor. İş yeri bir yere bir yatırım yapacağı, yapacağı zaman bize sorulmuyor. E, iş yerindeki demokrasiyi artırmak adına yasal düzenlemelerin e, yapılmasıyla alakalı bir başlık. Başka başlık e, dağıtım adaleti. Yine bu da korona zamanından örnek vermek gerekirse I T alanındaki, lojistik alanındaki, sağlık alanındaki çok firma e, normalde yaptığının kat kat fazlası kar elde ettiler. Ancak bu karı hep beraber elde etmemize rağmen e, dönüp de işçilere demediler ki alın size yüzde onu, yüzde on beşi e, demediler maalesef. Bu anlamda bir dağıtım adaleti için mücadele sürdürmek yine e, fokuslarımızdan bir tanesi. Çok önemli hususlardan bir tanesi de iş yerindeki kadınların çalışma koşullarıyla alakalı. E, aynı işi yapmalarına rağmen e, erkeklerden daha az maaş almaları söz konusu olabiliyor. Veya zorunlu olarak çalışma hayatındaki zamanlarını e, düşürmeleri gerekebiliyor doğum izniyle veya bakım izniyle. E, yirmi saat çalışıyorlar. Ancak bu çoğu zaman onların e, isteği gibi değil, e, zorunlu bir durumdan oluşuyor. E, bu durumlarda ama en azından onların emekli e, primlerinin tam zamanlıymış gibi yatması için çalışmalar içeriyor bu başlık. Bir başka başlıkta iklim. E, iklim dediğimiz zaman tabii aklımıza hemen doğa geliyor ama iki taraflı e, sıkıntısı var bu iklimin. Bunlardan birincisi doğayla alakalı kaynakların azalmasıyla alakalı. Bu gemi batarsa hepimizin batmasıyla alakalı ama bir taraftan da bu kaynakların azalması e, oradaki insanların yaşam alanlarını kısıtladığı için onları göçe zorluyor. Göçe zorlayınca da iklim sorunu karşımıza göç sorunu olarak yeniden geliyor. Başka bir taraftan e, kök veriyor. Bu anlamda da yine sendika e, fokuslanmış durumda çalışmalar yapmak istiyor. iki bin on beşte buraya geldim. İsmim Ferhat Üstün. Üniversite okumak için geldim. Telekomünikasyon bölümünü bitirdim burada. Yüksek lisansımı, derslerini bitirdim. Tezimi yazıyorum. Yine bilgisayar sistemleri alanında. Aynı zamanda da Mytel isimli firmada telekomünikasyon mühendisi olarak çalışıyorum bir süredir. Dediğim gibi en başta oylarınıza e, adayım. Sizler tanıdıklarınız, e, yakın zamanda gelecek olan A K, Arbeiterkammer'dan gelecek olan e, mektupların içerisindeki bilgilendirmelerle veya oy pusulalarıyla e, oyunuzu kullanabilirsiniz. Avusturya'da vatandaş olmadan oyumuzu kullanabileceği sınırlı seçimlerden bir tanesi bu. Avusturya vatandaşı olmak zorunda değiliz. Çalışanlar e, Arbeiterkammer'ya belki biliyorsunuzdur, belki gözünüzden kaçmıştır. Her ay aidat ödüyorlar. Bu anlamda seçme hakları var. Seçme hakkınızı, demokratik hakkınızı kullanmanıza davet ediyorum sizi ve oyunuzu bizden yana kullanmanıza davet ediyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yemekler öğrensin yani illa domuz. O yüzden kışı e, davayı geri aldı. E, bunların halledilmesi birazcık grafiklerimi anlattım size işte şu an.
Evet. Arkadaş en azından en az
Yani lanet çalıştırmak ödesin parayı işverenden.
evet. E, meslek seçimi konusunda onlara e, yani sizin ama esas olarak e, diyoruz e, bu anlamda e, sorunuza da cevap vermiş oluyorum.
Kadın hayat versin yani. Kadın.
Yani e, ortaya gelecektir.
Yardımcı oluyor. Hem maddi yönden hem manevi.
İkinci bir şey olarak bilgi verelim.
Biz teşekkür ederiz. Efendim biz teşekkür ediyoruz. Geldiğiniz, bizi bu konuda aydınlattığınız için çok çok e, e, bu arada misafirlerimize de çok teşekkür ediyoruz bizi dinlediğiniz için. Eğer özel sorularınız varsa konuklarımızla ayrıca kendiniz konuşabilirsiniz. Hepinize iyi pazarlar diliyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Teşekkürler.